Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün Sugar Rush'ta 10K'lık bir kasaylayım. Allah, bugün delilik yapasım var. Hazır kenarda 3000 duruyorken yeni uğurlu rakamım 3000'den çatadanarak Sugar'a girdik bakalım. Bebeğim boş geçmezsen sevinirim. Beyazdan boş geçmezsen senin de kulakların çınlamaz, öyle diyelim o zaman. Evet. Hadi tarla faresi bir iş başına geçsin bakalım. Güzel. Ver fasulyelerimi de. Harikasın. Turuncular gelsin. Güzeldi. Fasulyeler mi geliyor? 4'te bıraktın. 4'te bıraktın. Ne vereceksin oradan? Güzeldi bu. Fasulyeleri yapıştır bir. Evet. Kırmızılarda mı sıra? Ben dedim. Tarla faresi iş başında dedim ben. Hadi hayatım. Yapıştır yıldızları. Allah. Kırmızı araba bozdu işi. Şu gelen lollipoplar şu orta alana bir geleydi. Efsane şeyler olabilirdi. Verdiğimizi verdin. Birazcık da kâra geçirdin. Tatlı bir başlangıç yaptırdın. Son spinde senden zaten asla ümidim yok. Çünkü genelde sen vermemeyi tercih ediyorsun. Diyecektim ki bir de artı 2 verdin. Evet, dayı da var olan baş ağrım sen de geçecek demek ki. Ver turuncuları. İndir bir skitter daha. Gönder gelsin. Uuu. Canlı bir başlangıç oldu. Ama bir artı 10 gelebilirdi. Orada öyle kalmayabilirdi. Ver turuncularımı. Başka ne vereceğim bana? Kötü yerden geldin. Neyse, arkada güzel bir çarpan tablosu oldu. Yükselmeye de devam ediyor. Oyun şu an sadece köşeden ilerliyormuş gibi. Boş geçme, boş geçme. En sevdiğim merdiven. Bir sensation vurdu bile. Güzelsin bebeğim.
5 tur kaldı. Bence kalan 5 turda da güzel şeyler verebilirsin bana. Hatta bir artı 10 verebilirsin. Evet, bir de nice yapıştı bakalım. Boş geçmeden yapıştır gelsin. 64x'te çıktı. Evet, bir 666 aldık. Morlar da geldi. Evet. Evinizin sarışını bugün Sugar'ın içinden geçmeye geldi. Hadi bebeğim. Huhu. Güzel bir gelişti. Bana bunlarla gel ya. Bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. Abi zorlamadan 20.000 oldu. Son kez bir 3000 oynuyorum. Verirsen verirsin. Vermezsen gidiyorum. Boş geçmeden hayatım. Boş geçmeden karın her türlüsünü açığım. İndir bir skitter daha. Ver bir artı 10. Ver bebeğim. Çarpan çıkartamadık daha, niye? Hop, yıldız ablamıza yıldızlar. Yapıştır gelsin. Yarıladık ama. Yarıladık. Biraz daha heyecan lazım bu işe. Fazlasıyla boş olmadı mı bu da ya? Tamam vermezsen giderim dedim ama tut da içimden geç demedim sana yani. En azından morlar birleşti. Turuncular geliyor. Evet bebeğim. Son tur. Neler oluyor bakalım. Hadi ama. Huhu. <laughs> Harikasın. Harikasın bebeğim. Şu an verdiğin halde gideceğim. Dipnot. Bu böyle gider mi bilmiyorum. Bu kadar verdikten sonra devamını da verir misin? Onu da bilmiyorum. Zorlamak istemiyorum. Ben aldığım karımla kaçıyorum. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen abone olmayı, bildirim sesini açık tutmayı unutmasın. Oynadığım güvenilir siteleri de yorumlar kısmına yapıştırıyorum. Herkes kendine cici baksın. Sonraki videoda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Bay bay.